Değerli arkadaşlar, bugün de siber dolandırıcılıkla ilgili emniyetimizin bir operasyonu oldu. Bu operasyonla ilgili de sizlere bilgi vermek istiyorum. Bu sabah itibariyle bilişim cihazları üzerinden ikinci el eşya, telefon satışı, şantaj yöntemiyle yapılan dolandırıcılık eylemlerinde iki yüz elliden fazla mağduru beş yüz milyon Türk lirası dolandırdıkları tespit edilen Nevşehir merkezli sekiz ilimizde altmış üç adrese sabah saatlerinde operasyon yapılmıştır. Bu operasyon neticesinde elli altı şahıs yakalanarak gözaltına alınmıştır. yedi şahsın, şüpheli yedi şahsın yakalanmasına yönelik çalışmalar devam etmektedir. Operasyon kapsamında otuz altı adet başka şahıslara ait kredi kartı, altı adet dizüstü bilgisayar, on yedi adet cep telefonu ve çok sayıda bunlara ait sim kart, iki adet ruhsatsız tabanca, yirmi yedi adet uyuşturucu hap ve yüklü miktarda suçtan elde edildiğini değerlendirdiğimiz nakit para ele geçirilmiştir. Bundan sonra da siber operasyonlarımız durmaksızın devam edecektir. Sizler aracılığıyla özellikle ifade etmek isterim ki artık suçların birçoğu siber alana kaymaktadır. Özellikle bilişim ve teknoloji alanında gerçekleşen gelişmeler, sanal ortamda yapılan faaliyetler, sanal, e, internet üzerinden yapılan alışverişler neticesinde büyük çaplı dolandırıcılık faaliyetleri internet üzerinden siber alanda gerçekleşmektedir. Bizler özellikle vatandaşlarımızı bu alanda uyarıyoruz. Güvenli internet sitelerinden alışveriş yapmalarını, e, içeriğini bilmedikleri, tanımadıkları kişilerden gelen e-postalara, mesajlara veya bunların eklentilerine cevap vermemelerini, bunları açmamalarını, e, sanal ortamda herhangi bir şüpheli işlemle karşılaştıklarında hemen emniyetimizin ve jandarmamızın ilgili birimlerine haber vermelerini özellikle rica ediyoruz. Bu alanda dikkatli olmalarını, daha dikkatli davranmalarını vatandaşlarımızdan rica ediyoruz. Bizler kolluk birimlerimizle birlikte vatandaşlarımızı bu anlamda bilgilendirmeye yönelik çalışmaları da yoğun bir şekilde gerçekleştiriyoruz.